Herkese selamlar. Galatasaray tarihinin en değerli şampiyonluklarından birine dolu dizgin koşarken Okan Buruk şampiyonluğun kazanılması halinde ve birkaç detaya daha bakarak Türk futbol tarihine, Galatasaray tarihine adını altın harflerle yazdıracak. Ayrıca bir tartışma konusu da var. Kulübün kuruluş tarihinin 100. yılında kazanılan şampiyonluk mu daha değerli yoksa Cumhuriyet'in 100. yılında kazanılan şampiyonluk mu? Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan? Şimdi Okan Buruk'u bekleyen rekorları, Okan Buruk için çok önemli prestij sebeplerini size bu videoda anlatmaya geçelim. Kanalıma abone olmanızı, beğeni ve eleştirilerinizi yollamanızı rica edeceğim. Okan Buruk Galatasaray tarihine gencecik bir futbolcuyken girdi. Harikalar yarattığı dönemde, Avrupa'ya gidecek, çok ses getirecek denen dönemde geçirdiği ciddi sakatlık, Soner Tolunguş'la bir Trabzonspor maçında girilen ikili mücadeleden sonra bileğinin kırılması hepimizin yüreğini ağzına getirmiş ve Okan Buruk eski günlerine acaba döner mi diye düşünmüştük. Mustafa Denizli döneminde bir Zeytinburnu maçında, Bakırköy maçında emin değilim, oyuna sonradan girerek sezonun son maçında attığı iki golle taraftarın kalbini kazanan bu dev futbolcu aslına bakarsanız müthiş bir kariyer yaşadı. Türk futbol tarihinde en çok şampiyonluk kazanan futbolculardan bir tanesi. Tam 7 şampiyonluğu var. Şenol Güneş mesela harikalar yaratan Trabzonspor'la 6 şampiyonlukta kalmıştı. O da elbette çok büyük başarı. Ama hem teknik direktör hem de futbolcu olarak şampiyonluk kazanan isim sayısı sadece 6 Türkiye'de. Ama oynadığı kulüpte futbolcu olarak oynarken şampiyonluk kazandığı kulüpte teknik direktör olarak şampiyonluk kazanan futbolcu sayısı an itibariyle 3. Önce Aykut Kocaman başardı Fenerbahçe'de, sonra Hamza Hamzaoğlu Galatasaray'da başardı. En son olarak da Sergen Yalçın Beşiktaş'ta. Okan Buruk 4 yapraklı yoncayı tamamlayacak bu şampiyonluk kazanılırsa. Bu şampiyonluğun getireceği başka bir rekor daha olacak Okan Buruk için. Okan Buruk hem futbolcu hem teknik direktör olarak Türkiye'de lig şampiyonluğunu en çok kazanan isim olarak adını tarihe yazdıracak. Fatih Hoca'nın sadece teknik direktörken kazandığı efsane bir sayı tabii. 8 tane şampiyonluk. Şenol Güneş'in 6 tane futbolcuyken, 2 tane teknik direktörken kazandığı şampiyonluk 8'de. Okan Buruk 7 şampiyonluğu futbolcu olarak Galatasaray'da kazanırken bir de Başakşehir'de teknik direktör olarak şampiyon oldu. Galatasaray'da da şampiyonluk kazanmayı başarırsa ki %99.9, 9 şampiyonlukta Türk futbol liglerinde en çok şampiyonluk yaşamış futbol figürü olarak adını tarihe yazdırır. İki kulüpte şampiyonluk yaşayan 5 tane isim var. Biri Türk, 4'ü yabancı. Mustafa Denizli bir defa tarihin bu anlamda en talihli insanı. Önce 87-88 sezonunda Galatasaray'la şampiyon olduktan sonra 2000-2001'de Fenerbahçe ile 2008-2009 sezonunda da Beşiktaş'la şampiyon olarak hayal edilmesi bile zor olan bir başarıyı gerçekleştirdi. Bu başarıyı gerçekleştiren ama sadece iki takımda gerçekleştiren 4 tane yabancı, bizim çok sevdiğimiz teknik direktörler var. TOMİSLAV KALEPEROVİC 68-69'da Galatasaray'ı şampiyon yaparken 77-78'de Fenerbahçe'yi, BRANKO STANKOVİC 82-83'te Fenerbahçe'yi şampiyon yaparken 85-86'da Beşiktaş'ı, Daum 94-95'te Beşiktaş'ı şampiyon yaparken 2003-2004 ve 2004-2005 sezonlarında Fenerbahçe'yi, Mircea Lucescu 2001-2002'de Galatasaray'ı, Galatasaray'dan kovulup Fatih Terim Özhan abi taraftarın aşkını geri getireceğim diye getirmişti. Beşiktaş'ın başına geçtiği sezonda 2002-2003 sezonunda da Beşiktaş'ı şampiyon yaparak efsane bir başarıya imza atmıştı. Bu 5 teknik direktörden sonra iki farklı takımda şampiyonluğa teknik direktör olarak ulaşan 6. isim olacak. İkinci Türk teknik direktör olacak Okan Buruk. Bunlar herhangi bir karşılığı olmayan ama manevi değeri çok yüksek başarılar. Şimdi Okan Buruk'un bir de Galatasaray tarihinin puan rekorunu kırma ihtimali var. Galatasaray 87-88 sezonundan beri 3 puanlı sistemde 3, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane şampiyonluğa ulaşmış. Bu 16. şampiyonluk olacak. Bu 15 şampiyonluk arasındaki en yüksek puan ortalaması o 2005-2006 yılında Galatasaraylı futbolcular sahadan basın tribündeki televizyona bakarken Reşit Ömer Kükner abimle birlikte geçmek bilmeyen 18 dakikanın ardından kazanılan şampiyonluk. O şampiyonlukta Galatasaray Gerets'le 83 puan toplamış. 34 maçta 2.441 puan ortalaması yakalamıştı. 441. Okan Buruk kalan Sivasspor, Ankaragücü ve Fenerbahçe maçlarını kazanırsa son maçı da hükmen kazanacağını hesaba katarak bu sezon 88 puana ulaşıyor ve 88 puanın karşılığı 2.444. Yani binde üçlük bir puan fazlalığıyla Galatasaray tarihinin 3 puanlı sistemde en yüksek puan ortalamasıyla şampiyon olan teknik direktör olacak. Ya o ne kadar da çok gurur verici anı. Bir de Okan Buruk'ta tabii biliyorsunuz UEFA Kupası'yla Süper Kupa şampiyonluğu da var. UEFA Süper Kupa şampiyonluğu. Real Madrid karşısında kazanılan kupada da maçın oyuncusu olduğunun altını çizelim. Şimdi gelelim taraftarlar açısından önemli bir ayrıntıya daha. Ne mutlu ki bize Cumhuriyetimiz 100. yılını kutluyor. Atatürk'ün bize armağan ettiği bağımsızlık 100. yılında, egemenlik 100 yıldır Türk halkında. Cumhuriyet'in 100. yılında şampiyonluğa da büyük ihtimalle Galatasaray ulaşacak. Hangi şampiyonluk daha değerli? Bizim Cumhuriyet'ten yaşı büyük 3 tane kulübümüz var. Yani en azından Süper Lig'de yarışan 3 kulübümüzün yaşı Cumhuriyet'ten büyük. Beşiktaş 120 yaşında, 100. yaşında 2003 yılında o Lucescu ile efsane şampiyonluğu kazanırken taraftarları çok gururlanmıştı. Nice büyük firmalar yok olup gitmişken Cumhuriyet'ten önce kurulup Cumhuriyet kulübün 100. yılında dimdik ayakta kalmak ve zirvede olmak tabii ki gurur vericiydi. O Ercan Terim'in mükemmel anlatımı Türkiye durdukça da genç nesiller tarafından dinlenmeye devam edecek. Sergen attı, şampiyonluk geldi. Tümer'in dediği, ya bu senaryo benim senaryomdu. Ama Sergen'in bana attığı <laughs> pastan sonra aslında bu senaryonun onun için yazıldığını anladım dediği hikaye.
Beşiktaşlar gururlanmıştı. Galatasaray ise kendisinin 100. yılında şampiyonluğa ulaşamamış, ciddi de bir hayal kırıklığı yaşamıştı. Fenerbahçe ise açıkçası bir gövde gösterisi yapmıştı 100. yılında. Sadece futbolda şampiyon olmamış, pek çok amatör branşta harikalar yaratmıştı. Öyle büyük bir üstünlük kurmuştu ki ligin bitimine 2 hafta kala şampiyonluğu garantiledikten sonra Galatasaray maçına yine Tümer'in anılarında bir gece önce barda kutlayarak çıkmışlardı. Ama Galatasaray taraftarı rövanş alacak diye tarihi sulu derbi olarak geçen olayları yaşamışlardı. Bir sonraki seneye de zarar verecek taraftar eylemleri yapmışlardı. İnanılmaz çok sayıda değinmişti. Gurur verici mi? Fenerbahçe için gurur verici. Çünkü Cumhuriyet'ten seneler önce kurulan kulüp kendi kulüp tarihinin 100. yılında 5 branşta şampiyonluğa ulaşmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi de geldi Cumhuriyet'in 100. yılı. Galatasaray 118 yaşında. Öyküsü daha da eskilere dayanıyor belki ama Cumhuriyet'in 100. yılında 118 yaşındaki Galatasaray şampiyonluğa ulaşıyor. Hangisini daha değerli buluyorsunuz? Soru bu. Ama soru saçma. Herhangi bir şampiyonluğun bir diğer şampiyonluktan anlam olarak çok daha değerli olduğu kanaatinde değilim. Bütün şampiyonluklar çok değerlidir. 100. yıldaki şampiyonluk, kulüp tarihindeki şampiyonluk çok değerlidir. Kulübün yaşı 100'den büyükse Cumhuriyet'in 100. yılında kazanılan şampiyonluk çok değerlidir ama Cumhuriyet'in 99. senesi, 90. senesi daha değersiz değildir. Şampiyonluklar değerlidir. Türkiye Cumhuriyeti hepsinden daha değerlidir. Dostluk da şahane bir şeydir. Kulüplerimiz keşke Cumhuriyet'in 101. yılından itibaren tekrar ezeli rakip, ebedi dost kimliğine bürünebilseler. Zor ama biz hayal etmeye devam edeceğiz. Okan Buruk futbol tarihine adını zaten altın harflerle yazdırıldı. Çok olmuştu. Şimdi oraya birkaç çentik birden daha attıracak. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım Gerets'in rekorunu kırabilecek mi? Bakalım bir futbol mucizesi olacak, şampiyonluğu kaybedecek mi? Hiç sanmıyorum. Çok güzel anılar bunlar. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.